Bilge Önal, Aras Bulut İynemli'nin cenazesine Tema Vakfı'ndan çelenk göndermiş. Necip Memili. Yavaş yavaş yakınları Aras Bulut'u taziyeye geldiler. Cenazeye katılanlar arasında Engin Öztürk, Eylül, Önder Öztarhan, Ahsen Eroğlu, Genco Ozan, Cenazeye katılanlar arasında Engin Öztürk, Eylül, Önder Öztarhan, Ahsen Eroğlu, Genco Ozan, Yakın arkadaş ablamın. Hı.
Aras Bulut İynemli'nin babasının cenazesi. Ünlü isimler gelmeye başladı. Sevenleri Aras Bulut İynemli'yi yalnız bırakmadı. Ahsen Eroğlu, Engin Öztürk, yakın arkadaş ablamı. Aras Bulut İynemli'nin babasının cenazesi. Ünlü isimler gelmeye başladı. Sevenleri Aras Bulut İynemli'yi yalnız bırakmadı. Ahsen Eroğlu, Engin Öztürk. Cenazeye katılanlar arasında Engin Öztürk, Eylül, Önder Öztarhan, Ahsen Eroğlu, Genco Ozan.
Hadi.
Film var burada.
Ha,
Eylül. Film
Efendim merhabalar.
merhaba.
Efendim başınız sağ olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, duygularınızı alalım dedik efendim.
Benim diyecek pek bir şey yok aslında. Ben de sabah öğrendim. Üzgünüz hepimiz. Ekipçe buradayız. Hepimiz yanında olmak için geldik Aras'ın. Yani çok da söylenecek bir şey yok.
Peki efendim, tekrar başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Çok sağ olun.
Evet, Aras Bulut İynemli şimdi babasının cenazesini almaya geliyor.
Böyle kayalım mı biz?
Merhumun cenazesi şu an getirildi. Birazdan namazı kılınıp Kilyos mezarlığına defnedilecek. Evet, Aras Bulut İynemli şimdi babasının cenazesini almaya geliyor.
Böyle kayalım mı biz?
Merhumun cenazesi şu an getirildi. Birazdan namazı kılınıp Kilyos mezarlığına defnedilecek. Evet, Aras Bulut İynemli şimdi babasının cenazesini almaya geliyor.
Böyle kayalım mı biz?
Evet, Aras Bulut İynemli şimdi babasının cenazesini almaya geliyor.
Böyle kayalım mı biz?
Merhumun cenazesi şu an getirildi. Birazdan namazı kılınıp Kilyos mezarlığına defnedilecek. Merhumun cenazesi şu an getirildi. Birazdan namazı kılınıp Kilyos mezarlığına defnedilecek.
Alo.
Allah mekanını cennet etsin. Tolga Sarıktaş, Sarp.
Her nefis mutlaka tadacak. Ölüm böyle bir şey.
Oğlum böyle olmaz bu ya. Buradan alalım bari.
Niye alamıyor muyuz? Alıyoruz işte abi, net.
Evet. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ehli beyti ecmain. Emma ba'd. Nahnu kadderna beynekumul mevte ve ma nahnu bimesbuğin. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Mevla bizlere şöyle buyurmaktadır. Aranızdaki ölümü kararlaştıran, takdir eden, yazan biziz. Bu kararımızın önüne geçmeye hiçbir kimsenin gücü yetmez diye buyurmuşlardır. Cenab-ı Mevla bizleri şu